Herkese merhaba dostlarım, yepyeni bir BeamNG videosundan selamlar. Baştan ve kapaktan gördüğünüz üzere bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Oyuna çok güzel yeni özellikler geldi. Bir adet map, üç adet, doğrusu iki adet araba geldi de iki arabanın da kendinden farklı özellikleri var. Şöyle ufak bir göstereyim önce araçları, sonra map'i göstereceğim. Map çok güzel lan. Map harbiden efsane olmuş ya. Bak bugüne kadar yaptığımız o süspansiyonmuş, dağ tırmanmaymış, yol tutuşmuş, hepsini unutun. Tamam, hepsini unutun. Hepsini yine yapacağız diyebilirim sana. Neden mi? Aga on numara şeyler geldi. Hemen şöylece araçlardan bir bahsedeyim. Araçları şuradan göstereyim, hatta direkt bahsetmeyeyim. Ee, biliyorsun bu üç tekerlekli bir aracımız vardı. Bak şurada. O üç tekerlekli arabanın birkaç tane daha seçeneği geldi. Şu anda Rock Down mıdır nedir? O aracı indirdim ben, şöyle göstereyim aracı. Onun yanında bir de şu araç geldi. Bu hadi kaplama diyelim. Yeni geldi değil de eski aracın üzerine yeni bir özellik gibi geldi diyebiliriz ama bak şu komple yeni geldi aga. Ve araba çok güzel. Şöyle göstereyim bunu da. Şöyle üç tekerlekli bu da. Bayağı hızlı modelleri de var. Normal modelleri de var. Bugün normal modeliyle şöyle aynı arabanın, yeni gelen arabanın dört tekerini çıkardım. Bakalım ne olacak. Şöyle araçları bir çalıştıralım. Ve haritayı ufak bir göstereyim. Tamam mı? Bir dakika şöyle şunu söndüreyim. Şöyle. Lan çalışma lan araba. Heh. A, şöyle haritayı da göstereyim ufaktan. Gördüğünüz gibi komple yepyeni. Bak burada toprak yol. Zaten daha sonra detaylı bir inceleme yapacağız. Önce şöyle bir ufak bir göstereyim. Burada toprak bir yol var. Tamam mı? Az toprak, çamur var. Burada kum var. Onun yanında taş var. Burada ee, şey neydi bu? Çim var ve buz var. Aga burada komple buz. Tamam mı? Yeter mi? Yetmez. Burada sulu yollarımız var. Yeter mi? Yetmez. Bak. Şu yola bak, şu yola. Burada ne güzel testler gelir ama. Ha, bak burada toprak yol, çamur yol. Ee, bu neydi? Buz yol değil galiba. Bu buz da olabilir. Ona bakacağız. Burada da yollarımız var ve şöyle tırmanma yerimiz var. Mesela burada arabayı koyarız aga, tamam mı? Buradan kaçla çıktığını falan ölçeriz. Az sonra detaylıca zaten bir deneme yaparız. Bu yeni arabalarla, daha sonradan aile araçlarla devam ederiz. Burada şöyle zıplama rampalarımız var. Buradan zıplayacağız. Şu üstte falan konmaya çalışacağız falan filan. Bunlar da güzel işler yapabiliriz. Bakalım. Deneyeceğiz. Sizler de yorumlarda yazın. Neyi nasıl yapalım bakın iyice. Orada yorumları okuyaraktan da bakarız, bir şeyler çıkar. Çünkü bir elin sesi var, iki elin neyisi var. Öyle bir şey işte lan, öyle bir şey. Neyse çaktırmayın onu. Bak burada da şöyle su var. Akarsu ama hızlı değişiyor bak. Bu çok hızlı akan bir su. Bu orta yol akan, burada çok yavaş akan bir su. Burada nasıl bir şey yaparız? Mesela aracı buraya koyarız, tamam mı? Akarsuya karşı hızlı gitmeye çalışacağız böyle. Ne kadar gidebileceğiz? Ve gittikçe bu derinleşiyor. Arabalar böyle her geçen dakika derinleşiyor. Az sonra detaylı bir incelemesini de yapacağız. Şimdi öyle uslu kapalı bir şekilde gösteriyorum. Burada e, NASCAR yarışlarında vardır böyle çevreden dolanan yer, hani arabalar böyle kalkar şöyle virajda döne döne gider ya. Ona benzer bir şey gelmiş bu. Onu da şöyle ufaktan gösterdik. Ondan sonra bak burada ne var?
Ee, en güzelleri az sonra göstereceğim. Bir süspansiyonlar var ki öyle bir değil. Burada bir ufak bir bayıra çıkma gibi bir şeyimiz. Piramit gibi bir şey yapmışlar. Ne yapılabilir burada bilmiyorum. Ama güzel şeyler burada da yaparız elbet diyorum. Bunu geçiyorum. Çünkü bilmiyorum burada neler yapılıyor diye. Az sonra bir yerlere gideceğiz. Efsane. O kadar diyorum bak. Bekle sadece. Sadece bekle aga. Bak burada gene NASCAR'a benzer bir şey var. Burada hıp hızlı gidiyorsun aga. Bak buradan uzun yol bu sefer. Buradan böyle dönüyorsun. Devam ediyorsun. Derken şöyle ana hatlara doğru gidelim. Burada ne yapılabilir? Mesela burada arabayla sıçrayabiliriz. Buradan zıplar diğer tarafa konmaya çalışabiliriz. Güzel olabilir diyorum ve ha burada şey var. Neydi bu? Ee, kalkıyorlar ya, drag yarışı. Bak drag yarışı yapmak için burada bir kısım var. Güzel bence. Güzel düşünülmüş ve işte kral burada aga. Dikkatini çekerim. Bir hafiften bir kasis, böyle hafif kasis, böyle yumuşak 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 giden bir araba. Yeter mi? Yetmez. Bunun ops dur, altına içine girdik. Biraz da devamı. Burada bir üst seviyesi onun. Şurada gördüğünüz gibi kasislerin. Nasıl ama? Bunda ne süspansiyon testi yapılır ama üf efsane. Tamam mı? Yeter mi? Gene yetmez. Adamlar bunu da düşünmüş. Bak. Şurada üçüncü. Sağ sol böyle ufak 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 yavaş yavaş katlayarak devam ediyor. Bunun yanında biraz daha sertti. Burada arabada tak tuk tak tuk az sonra detaylıca deneyeceğiz zaten. Yeter mi? Gene yetmez. Görüyor musun aga? Dikkatini çekelim burada. Yani e, bizim bir tane zor yollar vardı. Hatırlar mısınız? Suvları falan deniyorduk. Onun gibi düşünebilirsiniz. Onun gibi yani burada da güzel şeyler düşünüyorum. Aklımda var planları. Şimdi açıklamayayım, bizden çalacak insanlar var diyelim. Haberler olmasın. Bak burada da aynı şekilde böyle taşlı yol gibi. Yeter mi? Yetmez. Burada kaldırım taşı var. İtalya map'indekinin aynısı. Neden koymuşlar bunu bilmiyorum ama burada da güzel bir şeyler elbet düşünürüz. Bilmiyorum şimdi ne yapılabilir. Burada ufak ufak şeyler var. Yeter mi? Yetmez. Bak böyle devam ediyor. Şöyle kuş bakışı göstereyim bir. Burada sıçraya sıçraya gideriz. Güzel. Yeter mi? Daha bir sürü şey var. Yavaş yavaş gidiyorum. Bak burada böyle delikli yollar var, tamam mı? Buradan da hızlı geliriz aslında. elli ile yüzde. Bakalım hangi araç buradan sonuna kadar gidebilecek diye. Bu çukurlukları gerekirse daha derin de yaparız. Ona bakacağız, düşüneceğiz. Ve nerede o? Harita şimdi çok büyük olduğu için tam gözüm kestiremiyor. Çok güzel bir yer vardı, ona bakıyorum. Bu neydi? Ha, çarpmaya yeni çarpma yerlerimiz bak. Burada çapraz çarpma, böyle bariyer falan. Hepsi var. Sıçrama falan, çarpmalar. Yani bir sürü özellik geldi bu haritayla beraber. Burada böyle e, offroad araçlarını deneyebileceğimiz yer var. Hafif, zor, daha zor. Bak burada çamur var. Çamurdan çıkma falan. Ne bileyim, güzel olabilir diye düşünüyorum. Bak şimdi şuradan mesela araba, burada zorlanacak birçok araba biliyorum ben. Mesela şurada. Hangi araba buradan çıkabilir ya? Hem toprak hem taş. İkisi bir arada. Bunlar da yetmez. Daha bir sürü şey var. Şuraya doğru gidiyorum bak. Asıl zorlar sonrayı göstereceğim. Sonrakiler daha iyi diyelim. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Bak burada da aslında araçtan merdiven çıkmayı falan deneyebiliriz. Bayağı zorlanacağını biliyorum. Bakalım neler yapabiliriz buralarda.
Merdiven çıkacağız. Hodri meydan diyeceğiz. Hangi araç buradan gidebilir? Ducati'yi şuradan geçirdiğimizi düşünün. Çok güzel olmaz mı ya? Neyse. Devam edelim. Bak burada e, bir kademe gene değişik bir süspansiyon var. Burada üç, beş, altı işte böyle çapraz çapraz falan gide gide geçeceğiz buradan da. Yeter mi? Gene yetmez. Daha zorlara gitmedim. Daha bir sürü var. Bak şuralara daha hiçbirine gitmedim. Daha bir sürü özellik gelmiş. Bak burada mesela. Aslında ilk aklıma takılan buydu. Bunu ben yabancı bir YouTuber kanalında gördüm. Lan bu harita ne lan falan böyle bir araştırdım. Meğerse oyuna yeni güncelleme gelmiş. Bunu ben bilmiyordum. Tabii şöyle bir şey var. Bütün botlar patladı arkadaşlar. Öyle bir şey var. Çoğu mod patladı. Yani araçların çoğu patladı. Bakalım artık elimizdeki olan araçlarla devam edeceğiz. Bir evrensel modlar var. Onlar bir şey olmuyor. Mesela Transit. Hiçbir şey olmuyor aga. Şu anda. Mis. Şöyle bak buradan böyle ineriz. Araçları burada yan bir şekilde gitmeye çalışacağız. Bayağı zor olacak gibi. Buradan böyle böyle gideceğiz diyelim. Burada da şu inşaat alanına falan çıkmaya çalışırız. Şöyle e, daha deminki şeyin offroad'ın devamı burada. Bak şu yollara bak. Burada çoğu S U V kalacak eminim. Land Cruiser'e büyük teker takarız, biz buradan geçeriz aga. Ben bunu sana söyleyeyim yani. Kesin geçeriz. Yeter mi? Yetmez. Nerede la o şey nerede? Bir bölge var. Böyle tam süspansiyon üzerine kurulmuş. Da şu anda bulamadım. Aslında araçlarla da ufaktan bir gezeceğiz. Bak burada şey var. Ee, evden inmeye çalışırız veya eve çıkmaya çalışırız. Yük taşırız böyle ağır yük. İnşaata. Nasıl? Bence güzel. BeamNG Türkiye'nin en büyük kanalı olmaya geldik. Aga onu söyleyeyim sana. BeamNG'de Türkiye'deki en büyük kanal olacağız. Net. Şöyle bak burada da güzel bir yol varmış burası. Bayağı bataklık. Buradan bizim modlar imkansız. Yani geçemez. Sana söyleyeyim onu. Ama deneriz. En azından deneyeceğiz bakalım. Şöyle bir kuş bakışı bakayım. Gitmediğimiz yerler var. Şuralar yarış pistleri. Burada yapar mıyız bir şey bilmiyorum. Şimdilik bir şey diyemem. Ama belki yaparız diyelim. Burası neymiş? Burada ha, arabalara bak sıfırdan başlıyorsun. Döne döne böyle yukarıya çıkmaya çalışacağız. Olabilir bak burada da bir yarışabiliriz. Güzel işler olabilir de. Aa burada bu nereden geliyormuş bak. Aa, dışarıdan yol bağlamışlar da acaba nereden bağlanıyor? Ha. Buradan giriyorsun. Yukarı çıkıyorsun. Burada gaza bastın gibi dönmeye başlıyorsun. Güzel. Güzel düşünülmüş. Burada ufak bir pistimiz var. Burada mesela sıfır çizmeye falan çalışabiliriz. Bak zaten izleri de görüyorsunuz. Yani yanlamışlar burada belli. Aga. Hani diyoruz ya biz bu bir tane geyik testi. Aha haritamız burası aga. Net. Hatta aracımızı getirelim. Nasıl yapacağımızı ufak bir göstereyim ben size. Şöyle diğer araçlarımız da gelsin bizi takip etsinler. Neredelerse. Mesela şurada göstereyim ben bir geyik testini. Merak ediliyordu. Bugün öyle fazla bir oyun oynamayacağım. Sadece haritayı tanıtmak için girdim. Şöyle gidelim. Mesela Ters yöne gitmiyorumdur inşallah. Yok, tersteymişim. Bak şuradan geleceğiz. Tamamen şu çizgiden içinden. Şöyle A G testi bölgemizde. Bunların şeyleri vardır. Da nasıl yapılıyor acaba ya? Bunları çözmek lazım. Buralara kuka muka bir şeyler koyarız. Sert bir şey böyle. Çarptığımızda arabayı böyle parçalanacak derecede bir şeyler koyarız. Geyik testimizi öyle yaparız. Yani burayı geyik testi için kullanacağım. Onu söyleyeyim. Beklenen yer geldi yani. O geyik testi artık burada yapılacak. Mesela ne yaparız burada başka? Şu araç burada kalsın. Şöyle devam edelim. Bu neydi? Pati atma yeri miydi? Neydi? Öyle bir şeydi. Daha onu hatırlamıyorum. Heh. Daha demin dediğim yer burada bak. yüzde on eğim, yüzde yirmi eğim ve yüzde otuz eğim. Biz bunu nasıl değerlendireceğiz? Onu söyleyeyim. Arkaya arabaların yükü koyacağız aga. yüzde on eğimde çıkabilecek mi? yüzde yirmi eğimde çıkabilecek mi? yüzde otuz eğimde çıkabilecek mi? Bakalım. Buraya öyle düşünüyorum. Umarım sizin de hoşunuza gider ve öyle de yapmayı düşünüyorum. Yani sizin yorumlarınıza bağlı. Eğer yap derseniz yaparız. Öyle eğimli meyimli gider. Ee, bakmadığımız başka yer var mı? Ya bir tane aslında şey var da böyle bayağı derin süspansiyon test tarzı bir yerde, orayı bulamadım şimdi. Neredeydi orası ya? Harita o kadar büyük yapmışlar ki gerçekten ellerine sağlık yani, oyunu çok güzel bir şeye getirdiler şu anda bu özellikle beraber. Çünkü istenen bir şeydi, beklenen bir şeydi yani. Ben istiyordum böyle bir şey. Büyük bir test haritası gelsin ve ben orada bütün araştırma hepsini testini tek haritada yapabileyim. Aha mesela dur. Şurada bir deneyelim bu arabayı. Şöyle aracımızı buraya çıkartalım. Of. Şu follow me yapalım, bunlar gelsin. Nerede bizim diğer arabalar? Çalış. Çok zor bir test. Aga bu harbiden zor. Çünkü bütün modlar bir değil. Mesela bu sığmadı yola. Ulan sığması lazımdı bunun. Şöyle gidelim. Bak. Aha motoru bozduk. Ne alaka lan, motoru yağ ulaşmadı diyor. Vay arkadaş, bu kadar güçsüz değildi ya. Bu daha güçlü bir arabaydı. Ben buna yük koydum bir de. Ops. Ya anlatabildim mi demek istedim? Bak bu araya düşme olayı olursa var ya. Bence eğlenceli olur. Hatta bunu canlı yayında kapışma bile yapabiliriz ya. Bu BeamNG'si olan zaten çok kişi almış. Yani benden görüp kanaldan görüp gelen oyunu alan çok büyük insanlar var. Has kadrolar yani, insan büyük insan dediğim yaş değil. Böyle kitle oluştu. Ne bileyim, hoşuma gidiyor böyle yorumlarda görüyorum bol bol. Bütün yorumları okuyorum bildiğiniz zaten, biliyorsunuz bunu. Has kadro zaten bu dakikaya kadar izlemiştir. Has kadromuza bir selam yolluyorum burada ya. Has kadro baş tacısın kral. Şöyle yavaşlayalım bak. Vallahi benim çok hoşuma gitti bu özellikle yeni özellikler. Umarım sizin de hoşunuza gider. Bu haritayı ben istiyordum, böyle bir harita. Arıyordum hatta bütün haritaları tek şeyde. Çünkü bölümler karışıyor bir süre sonra bak. Görüyor musun? Araba, bu araba bayağı güçsüz çıktı ama ya.
Ee, bu çıkmıyor. Dur biz diğer aracımızı getirelim buraya en iyisi. Bizim diğer araçlar nerede? Oo, bunlar burada uçmuşlar. Hangi araç hızlıydı acaba? Bu muydu o muydu? Bu daha hızlıydı galiba. Dur şunu alalım. Bunu bir alıp uçuralım. Neredeydi öbür araç? Ya da öbür araç değil. Şuradaki bir haritaya koyalım. Şuraya koyalım. Bir şuraya deneyelim. Oo, bu buraya çıkmaz ki ama. Buraya nasıl arabalarla çıkacağız onu merak ediyorum. Harbiden zor olacak bu bizim için. Ulan dursana. Heh, bana sal bir. Arabayı çalıştır. Gidelim ya. Bak bu araç çok hoşuma gitti benim. İçi falan da güzel harbiden. El freni solda. Hani drift el freni gibi. Aygün'e selam olsun buradan. Sözde bana el freni yapacaktı. Neyse. Yaptı da işte ben almıyorum şu anlık. Drift el freni de alacağım en kısa zamanda. Yapacağız yani. Aygün yaptı zaten de. Bana gelmedi de. Onu da bir ara halledeceğim. Bak buradan böyle yan yan. Tamam mı? Burada ne yaparız? Yani e, denge testi deriz. Arabalar burada bir dengesine bakarız. Bak bu araba çok güzelmiş. Her yere çıkıyor harbiden. Bunu zaten bir yabancı YouTuber'da gördüm ben. Zaten BeamNG'yi Türkiye'de oynayan çok az kişi var. Yani bilen oyunu böyle adam akıllı oynayan. Adam giriyor, görevleri yapıp bitiriyor. Lan BeamNG tek öyle değil. Bir sürü özelliği var. Neyse şurada bir şeyleri bir deneyek ya. Mesela şunu bir deneyelim buradayken. Gel. Aracımızı şöyle çıkartalım. Bak burada ne yapacağız? Aa bunu yapacağız mesela. Çapraz çapraz aga. Arkadaki amasöre bak. Var mı böyle bir şey ya? Çok iyi ya. Vallahi efsane. De bu araba biraz <laughs> küçük. Bu arabaya göre değil. Ama şurada bir girelim şuraya. Aha süspansiyon dedim böyle olur bak. Araba paramparça. Burayı otuzda sabitleriz. Aga mis. Efsane olur. Neyse şöyle bakalım başka ne yapabiliriz. Ee, gözden kaçırdığım bir yer var mı diye bakıyorum. Ha şu eve bir girelim mi? Ya şu evden bir aşağı inelim. Dur şuradan bir aşağı inelim. Bunun el üstü nereye? Burada. Buraya çıkmaya çalışabiliriz. Tabii siz isterseniz. Öyle bir planım var. Yani böyle yüksek bir yerden arabalarla inmeye çalışma. Ya bu olur ya da ev olur. Bak şöyle. Yavaşça. Yavaş lan yavaş. Ama bunda tabii zorlanacak bu arabalar. Çünkü tekerlek boyutları küçük olduğu için araya girdi lan. Araba. Bu tersten de gelebiliriz. Hatta tersten çıkalım bir. Evi mi çıkalım buraya mı çıkalım? Kararsız kaldım bak. Ev orada, bu burada. Bunda evi çıkalım ya, ev daha zor. Ya ev daha uygun bu araba için. Şimdi yeni arabalarla oynayalım. O kadar adamlar araba yapmış. Yeni arabalar varken gidip modda oynamak olmaz.
Şöyle yavaştan çıkalım. Oo, araba gergin aga. Vallahi iyiymiş. Bunu arkaya ramörkü koyacaksın, tamam mı? Bir de yük atacaksın hafiften. Buraya çıkacağım böyle zorlaya zorlaya ama var ya. Hep dip kas, hep dip kas şöyle. Gittikçe sanki böyle tavan alçalıyor gibi. Oha, <laughs> el frene bak. El freni çektiğin gibi araba kendinden vazgeçiyor. Güzel. Aa, devam varmış. Ve buradan karşıya falan da geçme varmış. Bak, bu dikkatimi çekmemiş de şimdi dikkatimi çekti, güzel. Bak mesela buradan diğer evin çatısına atlayabiliyoruz. Oh. Tabii oraya atlarken arabadan da olabiliriz. Onu söyleyeyim. Ops, burası bayağı hızlı gelmemiz gerekiyormuş. Önce şöyle geçelim karşı tarafa. Tekrardan hıp hızlı gelip buradan böyle atlaya atlaya gitmemiz lazım. Lan dur lan dur lan dur lan. Oğlum araba. Dur, seninle güzel bir şeyler yapmamız lazım. Şu büyük binalar niye var onu anlamadım ama. Bu niye var mesela? Arabayı şuraya bırakalım. Ulan dur dur. Düşme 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 düşme. Düşme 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 şöyle. Heh, şöyle konalım. Bu büyük bina niye var mesela? Bu içi de boş. Yani herhangi bir şey yok. Buraya koymuşlar binayı. Bina olsun diye yapmışlar diyelim. Hani bir şey yapak biz göstererek diye yapmışlar. Ama genel olarak harita hoşuma gitti. Nereye göstermediğime bak. Aa bak bak. Burası burası. Asıl önemli yer bura. Bak şuradan sonra nasıl kayacağız? Bekle. Lan ilk indirir inmez bu gözüm dikkatimi çekti. Burayı YouTube'da herhangi bir sayfada görmedim. Bak burası toprak yol. Burası normal. Tamam. Böyle çok rahat bir şekilde girebiliyorsun. Dönebiliyorsun. Yani toprakta sıkıntı yok. Çamura girelim. Bir üst seviye. Çamurda da yani bu araba için tabii çamur biraz sıkıntı. Yere yatık bir araba. Ama çamurda da gidiyor. Bak burası daha yoğun bir çamur. Burada kum mu diyelim, kumsal mı diyelim? Kumsal diyelim. Burada kumlu bir yol var. Tamam mı? Yavaş yavaş zora doğru gidiyorum. Şurada aracı bir yenileyelim. Su var burada. Suyu nasıl yapacağız bilmiyorum. Burası çok derin gibi geliyor. Ha. Bir tarafı derin değilmiş. Onu anladım. Şu en başı da yan tarafı derin değil galiba. Bir bakalım. Öğrenmiş oluruz en azından. Hop, aynen burası derin değil. Şu diğer taraf daha yüksek. Bir taraf alçak. Haritadan anladığımız kadarıyla. Ve yeni bir grafik motoru gelmiş. Yani motoru su kaçtı. Eyvah, motoru gitti. G G. Suyu da gösterdik. Şu virajları da göstereyim. Ondan sonra bitiririz kanka. Şu buzu göstereceğim daha doğrusu. Dur. Bu aynen taş ol. Bak sese bak. Alttan hafiften ses geliyor, gördün mü? Dur biraz daha sesi size açayım şöyle filtrelerden. Harbiden güzel olmuş bak. Bu özellik harbiden güzel olmuş yani. Harbi yakışmış. Dur bakayım, insana çok olmamıştır.
Duyuyor musun? Çok iyi değil mi? Bu neymiş? Mermer yol. E, burada da bir şey kullanırız elbet. Burada taşımız var. Offroad araçlarını burada deneriz aga. Bak güzelmiş. Bu harita da güzel bak burası. Da bu araba uygun değil ama bu araba da rahat bir şekilde gitti. Biz buraya bütün suları bir koyalım ya. Şöyle taşlı yoldan geçirelim yani. E, git bakayım. Zora doğru gidiyorum, az sonra en güzeline geleceğiz bak. Ve buz. <laughs> Buza bak buza. Araba nasıl kayıyor? Çok iyi değil mi ya? Al yanla. Yanlama burada yapacağız artık. Buza koy arabayı, gaza bas, o dönsün. Şöyle bak. Kim demiş bu küçük arabalar, üç tekerlekli arabalar yanlayamaz diye. Ondan sonra şurayı da göstereyim. Sonra da bitirelim. Başka bir yer kalmadı diye biliyorum. Bak burada üç dört tane yol var. Ben burada buzda gitmeyi tercih ederim. Yani ilk şey olsun diye. De buz hangisi? Bu mu buz? En sondaki mi? Ona bir bakmak lazım. Yok bu değilmiş. Asfalt ve buz. Buz şu olması lazım. Aynen bak buz. Belli diyor nasıl kayıyor. Al sana buzda gitmeye çalışan arabalar. Oh. Anlatabiliyor muyum nasıl gideceğimizi? Yani gidemeyeceğimiz doğrusu. Gitmeye değil de gidemeyeceğiz. Al. Lan yanlama lan. Hiçbir şekilde bu karda çıkmaz. Yani buzda imkansız. Ben onu söyleyeyim ve şurada da diğer şeyi göstereyim. Şöyle geleyim. Aracımızı çıkartalım şuraya hemen. Burada da mesela ne yaparız? Offroad arabaları şu taştan çıkartmaya çalışırız. Kaç santime kadar falan. Bu tarz arabaları da, sedanları falan da toprakta veya asfaltta kaça kadar çıkartacağımızı bakarız. Yani deneriz. Bir harita yeni geldi. Ben bu videoyu çekiyorum ama birkaç gün sonra paylaşabilirim. İki gün sonra yani. Şöyle bakayım başka göstermediğim bir şey var mı? Şu NASCAR bize göre değil, ondan pek bir şey göstermeyeceğim NASCAR'ı. Burada hızlı gitmek için bir şeyler var ama bilmiyorum. Belki top speed için kullanabiliriz ama şu anlık düşünmüyorum. İlerleyen günlerde olabilir diyelim ve şurası güzel. Buraya gösterdik, buraya gösterdik, buraya. Hepsini gösterdim galiba ya. Yeter bu kadarlık. Ha, şuradan geçecek mi? Buradan geçmiştik pardon. Buradan da yaptık. Bunu da hepsini yapmışız arkadaşlar. Evet, videomuz buraya kadar. Şöyle araçlarımızı üçünü de yan yana getirelim mi? Dur buraya getirelim hepsini. Sen de gel bakayım oraya. Neredesin? Eyvah, nereye çıkarttık lan biz onları? Kaybettim arabaları. Kaybettim. Nereye koyduğumu unuttum. Dur şurada bir hasar yapak o zaman. Hasar yapak öyle bitirek. Oo bak. Burada büyük parçalar varmış. Ben bunu yeni fark ettim. Yan tarafta küçük parçalar varmış. Dur şuraya yapak o zaman. Burası iyiymiş. Hızlıca gidelim.
Pek bir hızlanmayacak da bu araba. Neyse hızlıca diyelim yani. Yavaştan hızlıca. Aa şu kırmızı neymiş, oraya da bakayım. Haritayı daha keşfetmedim tam ya. Böyle video gireceğim diye, videoda keşfedeyim diye ben önceden böyle büyük bir hazırlık yapmadım. Şimdi bak burayı yeni gördüm de burası pek bizlik değilmiş. Burada yapacağımız bir şey yok. Burada ne yapabiliriz? Burada aa, arabalar böyle zıplayarak öbür tarafa geçme. Olabilir belki. Çok hızlı gelmek lazım ama buraya. Göstermediğimiz bir yer kalmadı. Burası yol arkadaşlar. Böyle çapraz gitmek için. Neyse bu kadar. Yeni haritamız ve araçlarımız hayırlı olsun. Bu araçlarla güzel videolar gelir. Birkaç gün içinde onlarla ilgili de böyle güzel bir şeyler yapabiliriz. Bu yeni haritayı bir iyice bir bakayım ben. Şimdi videodan sonra şöyle bir iyice detaylıca bir inceleyeyim. Güzel şeyler yakalamaya çalışırız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutma. Bu tarz videoların rehber tadında tarzında olanları en kısa zamanda tekrar gelecek. Aa dediğim yer burası. Bak burası da çok güzel. Şuradan şöyle arabaları götürmek falan. Neyse onları artık videoya kalsın yani. Onlara özel video çekeriz. Aga diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyelim. Kanalıma abone olarak destek vermeyi unutmayın. Şu an tam üstümde bir adet B M G videosu ve sağ çaprazımda şurada yani oynamaktan kendime ara veremiyorum. Orada B M G oynatma listesinden bütün videoları izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben şu haritanın biraz tadını çıkarayım. Hadi görüşürüz. Bye.